Haftanın son gününden mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ben Kader Topal. Urfa Değişim TV Ana Haber Bülteni ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Şanlıurfa'da yöresel kıyafetlerde en çok tercih edilen şalvar her dönemde varlığını korumaya devam ederken çeşitli kumaş ve renkleriyle yerli halkın ve turistlerin ilgi odağı olmaya devam ediyor.
Maşallah bizim aşağı yöresi tabiriyle sürekli şarval ölmez. Bizim yöremizin asli giyim tarzıdır.
Şanlıurfa, gelenek ve görenekleri ve yöresel kıyafetleriyle Güneydoğu Anadolu bölgesinde kültür alanında merkezi konumunu yerine asılardır koruyor.
1.80'den tut 1.30'a kadar inebilir. Kişinin boy ve kilosuna göre farklılık taşıyabilir. Maçta fiyatlara göredir.
Kadınların rengarenk kumaşlarla diktikleri kıyafetler özel günler ve düğünlerde kültür ahenginin oluşmasını sağlıyor.
Bizim ilçe kesimleri ama hemen hemen herkes giyiyor diyebilirim. Yani bizim avukat
Sadece kadınların değil erkeklerin de en çok tercih ettiği ise şalvar kumaşları oluyor.
daha revaçta, daha fazla şalvar giyme, daha rahatlığı itibariyle bir de
Kişinin fiziksel özelliklerine göre kumaş fiyatları değişkenlik gösteriyor. Şalvar, Güneydoğu Anadolu bölgesinde sıkça giyilen yöresel giysi türüdür.
herkes şalvar herkes tarafından tercih ediliyor. Renk meselesi ve tercih meselesi. İkisini de bir arada söyleyebiliriz. Mesela bazıları işte evde
Şalvar bol olduğundan bağ bahçe ve tarlada çalışanlar için daha rahat oluyor.
hiç pantolon giymez. Şarvala adapte olmuş. Öyle babadan böyle geliyor. Ortalama aynıdır hemen hemen bölgede.
Bu özelliği nedeniyle şalvarı hala kırsal alanda tarım ve hayvancılık yapan insanlar tarafından kullanılmaktadır.
Siyah bütün kesim giyiyor. İhtiyar da genci de siyah. Siyah Çok asil bir renk, sürekli satılan. Siyah ve koyu lacivert şalvarda en
Şalvar giyme kültürü sadece Türkiye'de değil Güney Asya'da en çok şalvar kamız adıyla bilinmekte, ayrıca kamız olarak da söylenmekte olup Güney Asya, Orta Asya'da özellikle Pakistan ve Afganistan'da hem erkekler hem de kadınlar tarafından geleneksel olarak giyilen bir giysi biçimidir.
Mesela düşün, adamın alım gücü yoktur. 250 milyonluk ister. Adamın alım gücü var, 600 milyonluk ister. Yani bu kişinin artık
Viranşehir ilçesinde otomobil ile çarpışan otobüsün devrilmesi sonucu meydana gelen trafik kazasında 2 kişi hayatını kaybederken 25 kişi ise yaralandı.
Saat 5'te herkes yatmış. Kimse araba görmemiş ki. Anlık önüne çıkmış ha, anlık.
Şanlıurfa'da otomobille çarpışan yolcu otobüsünün petrol istasyonunda devrilmesi sonucu ilk belirlemelere göre 2 kişi öldü, 25 kişi yaralandı. Sürücüsü henüz belirlenemeyen 34 RR 9423 plakalı yolcu otobüsü, Viranşehir Karayolu'nun 66. kilometresinde 34 BFD 059 plakalı otomobilli çarpışarak yol kenarında bulunan akaryakıt istasyonuna devrildi.
Yola çıktı. Bizim otobüs ona çarptı. Yani ezmesin diye direksiyonu kırdı.
Yok yok, daha arabanın
Şu kaldırıma girdi. Kaldırıma girdi, devrildi zaten. Oradan sürüklendi buraya kadar.
Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda 112 acil sağlık, polis ve jandarma ekibi sevk edildi.
Arabanın altında kaldı, o zaten hemen öldü. Burada da bir bayan kalmıştı, boğazında o demiri boğazında kalmıştı. Araba kirikosu getirdik, otobüsü birazcık kaldırdık, onu çıkarttık, araya aldık, ambulans.
Yaralılar ambulanslarla Şanlıurfa ve Viranşehir devlet hastanelerine kaldırıldı.
Harran Üniversitesi öğrencilerin yeni dönemde okula uyum sağlamaları için düzenlediği etkinlikte yöreye özgü lezzetlerden çiğ köfte yoğrulurken 63 metrelik dürüm yapıldı.
Şanlıurfa'da bulunan Harran Üniversitesi sıra dışı bir etkinliğe imza attı. Öğrencilerin yeni dönemde okula uyum sağlamaları için oryantasyon günleri etkinliği düzenledi.
Ya Allah Bismillah dedik, başladık. İnşallah hayırlısıyla işin hakkından geleceğiz. Bu kadar. 63 metre dürüm.
Birçok etkinliğin düzenlendiği Osman Bey Kampüsü'nde en uzun çiğ köfte dürümü ile bir rekor denemesi yapıldı. Üniversite kütüphanesi önünde toplanan öğrenciler, müzik eşliğinde eğlenirken ustalar da çiğ köfte yoğurdu.
Biraz daha şey yapsın da çekeceğim.
Halfeti Meslek Yüksekokulu ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Aşçılık bölümlerinin öğrencileri, alana kurulan masaların üzerine lavaş ekmekleri dizdikten sonra şefler de yoğrulan çiğ köfteyi ekmeğe çekti.
Osman! Osman! Çiğ köfte, çiğ köfte.
Yaklaşık yarım saat boyunca çiğ köfteyi ekmeğe çeken şefler, daha sonra bıçakla kesip öğrencilere ikram etti.
Gelsinler, gelsinler.
Her hafta farklı konuları gündeme taşıyan Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, bu hafta Şanlıurfa'daki sorunları tekrardan gündeme taşıyarak halkın yorumuna bıraktı.
Hüdapar olarak bu hafta Şanlıurfa'nın anatomisini yorumsuz bir şekilde takdirlerinize sunacağız ve yorumunu ise sizlere bırakacağız. Şanlıurfa tarımın başkentidir. Şanlıurfa GAP'ın başkentidir. Ama maalesef neredeyse yarım asrı bulan bir GAP projesi var ve bu GAP projesi halen bitirilmedi. Şanlıurfa'da su
Her hafta Cuma günü saat 11.11'de Şanlıurfa'nın bir sorununu ve bu soruna yönelik çözüm önerilerini paylaşan Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, bu hafta ise Şanlıurfa'nın anatomisini yorumsuz bir şekilde gözler önüne sererek, takdiri ve yorumu ise halka bıraktı.
Okul ihtiyacı Türkiye'nin birkaç ilinden çok daha da fazla. Ve Şanlıurfa'da şu anda 8 bin civarında öğretmen açığı var. Şanlıurfa'da her yıl yaklaşık 400 bin civarında insan mevsimlik tarım işçisi olarak dışarıda çalışmak zorunda kalıyor. Kendi memleketinde iş bulamadığı için
Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, Hüdapar olarak bu hafta Şanlıurfa'nın anatomisini yorumsuz bir şekilde takdirlerinize sunacağız ve yorumunu ise sizlere bırakacağız, diyerek, halkın sesi olarak değerlendirilen Cuma 11.11 platformunda ilk kez yorum yapmadan Şanlıurfa'nın mevcuttaki durumunu resmetti ve takdiri halka bırakarak yine bir farkındalık oluşturdu.
dönüşüm olduğu yerinde kalır ve bunun bedelini de maalesef halk ödüyor. Tarım arazileri imara açılırken Şanlıurfa'nın etrafındaki türkülere bile konu olan o dumanlı dağlar halen bomboş duruyor. Karaköprü'de
Özaslan, Şanlıurfa tarımın başkentidir. Şanlıurfa GAP'ın başkentidir. Ama maalesef neredeyse yarım asrı bulan bir GAP projesi var. Ve bu GAP projesi halen bitirilmedi. Şanlıurfa'da suya hasret sayısızca dekar arazi halen su bekliyor, dedi.
sürekli kazalar oluyor ve hayatlar kaybediliyor maalesef. Ve tüm bunlarla beraber Şanlıurfa'nın her dönem 14 vekili var, bir büyükşehir belediyesi var ve 13 ilçe belediyesi var. Şimdi diyeceksiniz ki peki bunlar neden oluyor? Yorum sizin, takdir sizin. Kalın sağlıcakla.
Şanlıurfa'da trafik kazalarını en aza indirmek için emniyet ekipleri merkez ve ilçelerde çalışmalarını aralıksız bir şekilde devam ettiriyor.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Büro Amirliği ekipleri motosiklet denetimlerini merkez ve ilçelerde aralıksız sürdürüyor. Şanlıurfa'da trafik kazalarını en aza indirmek ve trafik güvenliğini sağlamak amacıyla emniyet ekipleri Haliliye ilçesine bağlı Atatürk Bulvarı'nda denetimleri yoğunlaştırarak sürdürüyor.
Denetimde ekipler, sürücü belgesiz araç kullanmanın cezai bedelinin 8190 Türk Lirası, tescilli taşıtı plakasız kullanmanın cezai bedelinin 6890 Türk Lirası para cezası olduğunu sürücülere hatırlatarak kurallara uymayan motosiklet sürücülerine idari para cezası uygulandı.
Şanlıurfa'da jandarma tarafından silah kaçakçılarına yönelik düzenlenen operasyonda 5 kişi gözaltına alınırken yapılan aramalarda ise 5 silah ve 1160 mermi ile 120 fişek ele geçirildi.
Edinilen bilgiye göre, Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri silah ve mühimmat kaçakçılarına yönelik Hilvan ilçesinde operasyon düzenledi. Operasyonda İA, MA, SIA, İhalali ve AHH isimli şahıslar gözaltına alındı. Yapılan aramalarda ise 3 adet ruhsatsız tabanca, 4 adet ruhsatsız av tüfeği, 1600 adet tabanca mermisi ve 120 adet av tüfeği fişeği ele geçirildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Evet değerli izleyenler, bugünlükte 13 Ekim Cuma haftanın son günü olan gazetemizle devam ediyoruz. Gazetemizin bugünkü manşetinde şalvar haberi var. Şalvar modern zamana direniyor. Şalvar biliyorsunuz Urfalıların Geleneksel olarak kullandığı bir giyeceği. Gazetemizden Karakaş ve Bayık'a ziyaret. Dün Urfa Değişim Yönetim Kurulu Mahmut Aras ve beraberindeki heyetle Hilvan ilçemize yeni atanan Kaymakam Orhan Gazi Karakaş'ı ve Hilvan Belediye Başkanı Aslan Ali Bayık'a ziyaret gerçekleştirdik. Arkadaşlar o habere yer vermişler. Kasten öldürme suçundan aranan iki firari yakalandı haberi. Kulak ameliyatının erken yaşlarda yapılması tavsiye ediliyor haberi yer alıyor. Havaya ateş eden şahıslar yakalandı. Uzman Taka Dünya Artrit Günü'ne dikkat çekti. Fenalaşan öğretmen hayatını kaybettiği haberi. Bu haber vatandaşları kızdıracak. Tabii bu haber vatandaşı kızdıracak dediği nokta önümüzdeki günlerde elektrik ve doğalgaza yeni yapılan zamları içerdiği için arkadaşlar bu başlığı atmışlar. Bir yıl kullanılmayan telefonların bağlantısı kesilecek haberi yer alıyor. Birecik'te cinayet kan davasına dönüşmeden tatlıya bağlandı ve burs ve kredi başvuruları başladı haberleri yer alıyor. Evet değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın benim sunumumda olan Enine Boyuna programı sizlerle birlikte olacak. Şimdiden izlemenizi tavsiye ediyorum. Yayın konuğum ise Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayı olan Abdülkerim Gök olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar.